Zira günümüz dünyasında bir baştan bir başa bütün yeryüzünde adaletsizlik, hukuksuzluk ve eşitsizlik halk ifadesiyle gırla gitmektedir. Açlık ve sefaletten ölüp giden, çeşit çeşit zulüm ve baskıya maruz kalan insanların hali pürmelali yürekleri parçalamaktadır. İşte bu hazin manzara karşısında olup bitenleri sinema seyrediyor gibi seyretmeme, onlar karşısında heyecan ve ızdırap duyma, insan olmanın gereğidir. Aksi ise insanlığın bitişi, onun kaybedilmesi demektir.
Şefkat Peygamberi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanların dertlerini paylaşmayan onlardan değildir buyuruyor ki, konumuz açısından derinlemesine üzerinde düşünülmesi gereken bir nurlu beyandır. Dolayısıyla dünyada olup biten hadiseler, vicdanı bütün bütün körelmemiş her bir ferdin gönlünde endişe ve sıkıntı hasıl edebilir. Fakat inanan bir insan, başta da söylediğimiz gibi bu sıkıntıları duyup hissettiğinde ümitsizliğe düşmemeli, çaresizlik duygusuna kapılmamalıdır. Bilakis Hazreti Müsebbibül Esbab'a teveccüh etmeli, içini dökmeli, duaya sarılmalı, ona yalvarıp yakarmalı ve sebepler dairesinde iradenin hakkını verme adına ne yapılması gerekiyorsa, yapabileceği her ne varsa onu yapmaya çalışmalıdır. Siz sizi bildiğiniz, ben de kendimi bildiğim günden beri bizim dünyamız hep bu tür ızdırap ve sıkıntılar içinde kıvranıp durmaktadır. Evet, bütün bunlar karşısında keşke olmasaydı deyip ızdırapla iki büklüm olduk. Keşke kendi insanımıza karşı bu ölçüde bir temerrüt, bir inat gösterilmeseydi. Keşke bu ölçüde bir bağnazlık ve taassup yaşanmasaydı. Keşke düşmanlığa kilitli bazı insanlar, Anadolu insanına ve bu ülkenin evladına insafla ve önyargısız bir şekilde bir kerecik olsun bakabilselerdi. Evet, keşke asırlarca hak ve adaletin temsilcisi olmuş insanımız, bugün de şanlı geçmişinde olduğu gibi yeryüzünde devletler muvazenesinde söz sahibi olabilseydi. Bütün mazlum ve mağdurlara kol kanat gerebilecek bir konumu bulunsaydı. Sözüne itibar edilir, gözünün içine bakılır bir merci olsaydı. Neden benim ülkemde devletler muvazenesinde bir Amerika, Çin veya Hindistan'ın yerinde olmasın? Neden dünya ekonomisini belirleyen siyaset ve irade, söz sahibi olan, gözünün içine bakılan bir ülke konumunda bulunmasın? İşte bu güzel hedeflerin gerçekleşmesi istikametinde koşturup dururken, yolların tıkalı olması ve engellemelerle yüz yüze gelinmesi karşısında insanın yapması gereken nuru tevhid içinde sırrı ehadiyeti vicdanında duyması, ellerini açıp ızdırar haliyle "Ey her şeyi var eden hayat sahibi hay ve ey her şeyin varlık ve bekasını kudret elinde tutan kayyum! Senin sonsuz rahmetine itimat edip inayetine sığınıyorum.
Bütün ahvalimi ıslah eyle ve göz açıp kapayıncaya kadar olsun beni nefsimle baş başa bırakma demek suretiyle gerçek havl ve kuvvet sahibine halini arz etmesidir. Bunu yapabildiği takdirde insan bela ve musibetler karşısında sarsıntı yaşamaz, yeyse düşmez, yapacağı işlerden dur olmaz ve hep Cenab-ı Hakk'a iltica ederek, inayeti hep ondan bekleyerek işlerini ikmal ve itmam etmeye çalışır. Kıymetli dinleyenlerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Hikmet Penceresi'nde bir programda daha sizlerle birlikte olmak nasip oldu. Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler olsun. Hamdü senalarla ve salatü selamlarla açtık bugün programımızı ve hemen ardından da muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin düşüncelerinden istifademiz oldu. Kendilerinin bir makalesini istifade ümidiyle sizlere arz ettik. Efendim şu anda bizleri hem memleketimizde hem de dünyanın çok farklı noktalarında dinliyorsunuz. Hepinize Cenab-ı Hak'tan hayırlar, huzur ve sağlık diliyoruz. Hikmet Penceresi'nde şimdi bir şiir var. Bezmi muhabbette var nuri hüda, nuri dil. Cenneti gönlündedir Kevseri can selsebil. Haline sabreylesen Yusuf-i devri zaman, muhsin sabırda olur gülbeyi darül eman. Her emirde tefviz et Hazreti Hakk'a güzel, gör ne sürur bahşeder merhameti lem yesel. Hamili iman olan dünyada görmez safa, derdi deruna deva, hubbi hüdadır şifa. Ana babadan rahim Hazreti Mevla kadim, ashab-ı emrazına derman eder o hakim. Her ne dilerse kerim sebebini halk eder, lütfi kadim lütfeder, ekdar kalbin gider.
Hakkı bilen kullara ilticalar eylemez. Erham olan Rabbıdır, gayriye dert söylemez. Hakka dayan her zaman, gayriye etme güman. Dergâh-ı darül eman eylemişiz biz iman. Dildeki nuri hüda sana yeter rehnuma. Destgirindir hüda, gayri değil innema. Lütfi diler daima Hazreti Hak'tan medet. Zat-ı Kerim kuluna merhameti biadet.
Ki sebebiyet vermeleri, onlar bir şeye delalet etmeleri o mevzuda, o işin önünü açmaları açısından daha sonra yapılacak bütün veballer ve günahların kendisine raci olması itibariyle sanki o şeylerin hepsini işlemiş gibi olur. Yine Maide suresinde hatırlayacağınız gibi Hazreti Adem'in Habil, Kabilse şayet, çünkü Kur'an-ı Kerim'de Habil de demiyor, Kabil de demiyor. Vetlu aleyhim nebe ebneyi Adem'e bil hak diyor. Hazreti Adem'in evlatlarının serencamesini, sergüzeştisini onlara anlat diyor. Ama eski kitaplar bir kısım, bazı üstureler onlarla alakalı değişik şeyler serdediyorlar. Eski ahitte belki öyle ifade ediliyor. Bizimkiler de o isimlere bağlı olarak vakayı öyle resmetmede beis görmemişler. Onları alıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o vakayı naklederken buyuruyor ki, ondan sonra Adem oğulları arasında işlenen her cinayetten Kabil'in defterine kaydedilir. Çünkü cinayet kapısını aralamıştır. Fırtınaya kapı aralıyor gibi, sele kapı aralıyor gibi, İrem barajını deliyor gibi yani. Gemide yürüyen insanların emri bil maruf nehy anil münker bahsinde hadis-i şeriflerde ifade buyurulduğu gibi gemiyi delen insan gibi. Yani o batan insanlar kendisi deliyor, ben kendi yerimi deliyorum diyor. Fakat açtığı delik bir yönüyle bütün insanların gark olmasına vesile oluyor. Ondan ders alan, onu örnek olarak alan ve aynı zamanda onun arkasından yürüyen insanlar bir yönüyle hepsinin yaptığı vebal, sebebiyet vermesi o mevzuda, o işin yapılır olduğunu göstermesi açısından onun defter seyyiatına kaydediliyor. Mesavi hanesine kaydediliyor. Bir meselenin bu yanı var. Bir ikinci mesele, orada bir şey gösteriyor. Belki başta onu demek lazımdı. Bir insan haksız yere bir insanı öldürüyorsa demek haksız, haklı olarak insan öldürülebilir. Yani bir insan birini öldürmüşse kısas yapılabilir. Bir insan devletine baş kaldırmışsa, başkalarını öldürmeye azmetmişse o öldürülebilir. Bunlar haklı öldürme demektir.
Evet. Bir ikincisi, bir insan yeryüzünde fesat çıkarıyorsa, o fesatla çokları ölüyor ve öldürülüyorsa şayet, kimileri öldürüyor, kimileri de ölüyorsa, öldüren niye öldürdüğünü bilmiyor, ölen neden öldüğünü bilmiyorsa, günümüzde bu kargaşada çok olduğu gibi, aynen o türlü insanlar da esas öldürüldüğünde haklı olarak öldürülmüş olurlar. Müfsit öldürülür. Kur'an-ı Kerim'de değişik ayetlerde ifade ediliyor bu husus. Bir de bu vurgulanıyor bu mesele. Şimdi kendisi fesat çıkarmamış ve aynı zamanda kısas veya başka şekilde ölümü hak etmemiş, böyle birisini öldürürse masum. Bunun kanı heder değildir, öbürünün kanı hederdir. Masumu dem diyelim buna. Bunu öldürmesi bir insanın, bu o insanın karakterini gösteriyor. Bu insan insan öldürür demektir. Yani yaptığı iş öyle büyük bir iş ki bu bir başka insan da öldürebilir. Bu daha başka bir tanesini de öldürebilir. Daha başka bir tanesini de öldürebilir. Pratikte bir tanesini gerçekleştiren bir insan potansiyel olarak bütün insanları öldürebilecek bir karakter taşıyor demektir. O bir canidir aslında. O bir katildir. İşte bu mülazayla ona bütün insanları öldüren bir katil, bir cani nazarıyla bakılabilir. Aynen öyle de demi heder kılınmayan bir insan, onu kurtaran, o insanı kurtaran, maddi manevi o insanı kurtaran, manevi kurtarma belki orada kastedilmiyor, sizin alanınıza girebilir. Ona Allah'ı, peygamberi tanıtırsınız, dini tanıtırsınız, diyaneti tanıtırsınız, onu ihya etmiş olursunuz. Kur'an zaten ihya tabiriyle ifade ediyor onu. Onun dirilişini sağlamış olursunuz. Veya haksız yere birisi öldürülecek, onu kurtarmış olursunuz. Demek ki karakter itibariyle, ruh itibariyle siz nerede böyle bir haksızlıkla karşılaşsanız hemen o haksızlığın önüne kollarınızı Necip Fazıl tabiriyle makas gibi açacak, burası çıkmaz sokak diyecek. Böyle olumsuz bir şeyin icra edilmesine meydan vermeyeceksiniz. Biraz sizin karakterinizi aksettirmesi açısından. Ama bir şey var burada. Yani herkes öyle deli değildir. Cinayet delisi değildir. Katil delisi değildir. Yani bir tane şöyle böyle öldürür de hepsi öyle değildir. Fakat günahlar içinde bazı günahlar vardır ki onların içinde böyle büyü gizlidir onun. İyi şeyler arasında bazı gizli hususlar olduğu gibi. Yani mesela cuma günü eşref saat gizli olduğu gibi. Mesela insanlar arasında Hızır gizli olduğu gibi. Mesela Kadir Gecesi senenin içinde veya Ramazan-ı Şerif'te veya hadisin ifadesiyle Ramazan'ın son on tek günlerinde gizli olduğu gibi şerlerde de bazı şeyler vardır ki onun içinde bir büyük şer vardır. Büyük şer. Mesela diyelim birisi fitne çıkarıyor. Şimdi bu fitne kötü bir günahtır aslında. Fakat Kur'an-ı Kerim diyor ki vel fitnetu eşeddu minel katl diyor.
Fitne katilden şiddetlidir. Bunun manası şudur üstadın yaklaşımıyla. Fitne içinde öyle bir fert vardır ki bu katilden daha şiddetlidir. Mesela tutar büyük bir adamı öldürürsünüz. Bir de faili meçhul olur bunun. Ve bir de bu birilerine fatura edilir. Bir zümreye fatura edilir. Nice insanlar o zümreden ezaya cefaya maruz kalır. Şimdi bu bir adam öldürme veya bir fitne çıkarmadan ibaret. Bu büyür, genişler, kocaman bir cinayet haline alır. Harem-i Şerif'te bir cinayet işlenir. Bu korkunç bir şeydir. Allah Celle Celaluhu orayı bir yönüyle masum kılmış, harem kılmıştır. Orada hiç böyle bir şey yapılmaz. Fakat orada bir insan bir cinayet işliyorsa şayet çok büyüktür o. Onun için hani adam öldürmeyen insanlar, fitne çıkaran insanlara karşı bile belli bir tavır alınıyor o dönemde de, Devr-i Risalet Penahi'de de. O tavra karşı belki bazen itiraz mülazası oluyor. Kur'an-ı Kerim diyor ki bu öyle bir fitnedir ki katilden daha şiddetlidir. Mesela bir yerde yine bakın nevi içinde bir günah var ki o adeta o nev'in içinde sevaplar adına Hızır gibi, Eşref Saat gibi, Kadir Gecesi gibi o nev'in içinde adeta bela, bir baş belası bir şey. Diyor ki mesela gıybet zinadan daha şiddetlidir diyor. Şimdi çoğumuzun çoğunun ağzından kaçar bazen. Yani falan külahını alnına doğru kıydırmış. Bu gıybettir işte. Falanın ceketi üzerinde çok münasebetsiz duruyor. Ya grubu uygun değil bunun ya numarası uygun değil. Bu da gıybettir. Bu da haramdır. Falanın boyu kısa, bu da haramdır. Bu bir vaka. Vakayı söylüyorsun. Zaten vaka olmayanı söylediğinde o iftira oluyor. Bu daha büyük, katmerli o. Şimdi bütün bunların hepsini siz zina kategorisi içinde mütalaa edecek diyeceksin. Bunların hepsi zina etmek gibi günahtır. Validesiyle aynı müstehcen işi irtikap etme gibi günahtır. Hayır, öyle değil mesele. Bu zinanın içinde öyle bir tür vardır ki o hakikaten şeyden eşit, gıybetin içinde, özür dilerim. Gıybetin içinde öyle bir tür vardır ki hakikaten zinadan eşit, şiddetlidir bu. Diyelim önemli bir cemaati temsil eden bir zatın gıybetini yapıyorsunuz. Bu bütün o cemaatin gıybetini yapma gibi bir şeydir. Zina edersiniz, sen ve mezniye ellerinizi açar Allah'a dua edersiniz veya bir şey yapılır, cezanızı çekersiniz, kefaret olabilir. Fakat bu gıybet öyle bir Allah belasıdır ki o tamamen onun kaderi bir cemaatle bütünleştiğinden dolayı öyle bir zatın gıybeti bütün cemaatin gıybeti manasınadır.
Falan derler yani. Mesela Ahmet Said derler. Oysa ki Ahmet Said'e oturuşuyla, kalkışıyla, duruşuyla, konuşmasıyla bağlı gibi görünen kocaman bir zümre var. Siz kocaman bir zümrenin gıybetini yaptınız demektir. Hele bir de c ve cu eklemek suretiyle bunu yaptınızsa, teker teker o fertlerin hepsinden helallik almadıktan sonra uçsanız bile cennete giremezsiniz. Allah ekstradan bir lütufta bulunur mahşerde, sizi karşılaştırır. Benim şu kuluma hakkınızı helal edin der. Bu ekstra bir lütuf olur. Fakat unutmamak lazım. Ubudiyete dair meseleler ekstra lütuflar üzerine bina edilmez. O kuruntuya meseleyi bina etme demektir. Ekstra lütuflar sürpriz olarak gelir. Siz realiteye göre davranışlarınızı planlayacaksınız. Böyle bir gıybet zinadan şiddetlidir. Ve siz böyle bir gıybet, herhangi bir hareket, herhangi bir cemaat değil de, mesela Şahi Geylani cemaatiyle alakalı yaparsanız, ona derseniz, Şahi Geylani de bir yerde Ebu Hanife'ye mürciye demiş, mesela edersiniz. Bu öyle korkunç bir cinayettir ki o büyük zat hakkında hafizan Allah imansız gitmeye badi olabilir.